Airdrop Türkiye kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaklaşık 2-3 saat önce Telegram kanalımda paylaşmış olduğum bir airdrop vardı. Ödeme kanıtı geldi arkadaşlar. O yüzden sizle videoyu hızlı bir şekilde paylaşmak istedim. Öncelikle videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu tarzdan içeriklerden Telegram kanalımıza katılarak ilk önce yine sizler haberdar olabilirsiniz. Ege Money borsası var arkadaşlar. Borsa bugün bir etkinlik başlattı. Ancak zaman zaman yoğunluktan dolayı site erişimler kısıtlı olabiliyor. E, kayıt olup KYC yaptığınızda site sizlere 100 TL veriyor arkadaşlar ve bu çekilebilir. Aynı zamanda davet ettiğiniz her arkadaşınız için de 100 TL kazanç elde ediyorsunuz. Ailenizi, arkadaşlarınızı, çevrenizdekileri davet edip daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Mesela benim referanslarımdan bir tanesi KYC ve kimlik doğrulama işlemini tamamladı. 100 TL'lik ödülü aldı. Şöyle de göstereyim hemen ben size. da bu ödülü görebiliyoruz. Dediğim gibi sitede yoğunluktan dolayı bazı gecikmeler meydana gelebiliyor. Şöyle lira kısmına baktığınızda 100 TL ödül yansımış durumda. Ben de henüz KYC işlemini tamamlayamadım. Tamamlayıp yine sizlere bilgilendirme yapacağım. Kayıt işleminizi tamamladıktan sonra uygulamayı indirip Uygulama üzerinden KYC doğrulamanızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.